İşe gittiğiniz ilk gün filandır set mesela diyelim ki ya da oyuncuların tanıştığı manıştığı bir gün, <clears throat> belki de çok erken falan.
Evet.
Birileri şey insanlar vardır. Kimi gerçekten öyle, kimi değil. Bu setin en neşelisi ve en yükseği benim. Çok eğlenceliyim öyle değil mi arkadaşlar falan modunda olanlar vardır.
Hayatımda olmadığım bir şey. Evet.
Yeliz onu ilk dakikasından tespit eder, bu kişiye bir daha yakın yaklaşma, merhaba bile deme.
Ben topuk direkt. Şeyse eğer ben de topuk.
Niye korktunuz o insanlardan ya?
Ee, hayır korkmuyor
Ben çok
Ben hiç
yani.
korkuyorum.
değilimdir bu arada ama.
Ay, korkmak hiç değil yani.
Öyle bir şey.
Başka bir şey. Ağaca sarılmayı tercih ediyorum atıyorum yani. Daha başka şeyler tercih ediyorum. Bir de şey vardır. Gerçi çok sevdiğim arkadaşlarım da yapıyor bunu da. Hani aynı öyle sabah böyle e, bütün ekip, <laughs> kuaför, makyöz, onlar da orada ne yapsınlar?
Ha evet.
Uyum sağlamak zorunda kalıyorlar. Çünkü şey diyemiyor. Yazın gerizekalı gerizekalı danslarınızı çekemeyeceğim şu an. Ne olur hani işimi yapabilir miyim demiyor. Tam böyle bir şey sürecekken Allah falan yapar ya böyle o time.
<laughs> Evet o da var, doğru.
Şimdi karavana girersin böyle sabah yedi saat.
Daha afyonun patlamamış.
İnanılmaz bir neşe yani ve danslar ayna karşısında genelde Türkçe pop zaten. O anda koşarak uzaklaşmak istiyorum. Genelde de yapıyorum zorla beni almıyorlarsa hazırla.
Evet.
Sen de tahminimce öylesin.
Evet, beni basar o.
Sen değilsin. Sen barış danslarını yaparsın böyle.
Oynar. Yapar, oynar.
Tabii canım.
Kesin.
Ama onun afyonu patlıyor sabah şimdi.
Bachata.
Öyle bir durum var.
Sakın böyle yapma bak, geçmişine girerim öyle videolarını bulurum. Ayna
Ben seni de
Çıkar.
karşısı video çekiyorsundur sen, beni
bulurum ama.
Ya.
bulamazsın. Ayna karşısı dans videom yok.
Bulurum. Ayna karşısında. Dans yoktur da şey vardır. Make-up şeyi böyle e, hızlandırılmış make-up videosu.
Bir tane. Bir tane bile yok.
Bulurum abicim.
Bulamazsın.
Yanındaki çekmiştir Yeliz. Sen çekmemişsindir. Yanında hazırlanan çekmiştir.
Onda bile kadraja çok girmem.
Bak ben şunu şunu yaşadım ama biz bir dizi çekiyorduk. Kuaför arkadaşlardan bir tanesi böyle geldi. Saç saç yap- yapılacak. Yani benim saçımın da öyle yapılacak bir durumu yok gördüğünüz üzere yani öyle bir. Yani bir saçtan bahsedebildiğimiz noktada var. Böyle koydu kamerayı. Ne yapıyorsun oğlum falan oldu. Abi dedi, çekeceğim bunu dedi. Ne için dedim. Hani dedi yapıyorlar dedi böyle hızlandıracağım dedi onu.
Hı.
Dedim oğlum manyak mısın sen ya? Bunu ne ara böyle bir kafaya geldiniz lan? Ya bu burada yapıl yani senin burada işini yapmanın karşılığı, ispatı bu mu gerçekten? Bunu hızlı bir şekilde falan olmamız mı yani?
E ya evet, ona evrildi.
<laughs> Vallahi deliriyorum.
Nasıl olmamız, nasıl olmamız?
Ona evrildi evet.
Ya öyle falan hani bu hızlandırılmış hareketler.
He.
Çok iyi.
Gerçekten sinirim bozuluyor.
<laughs>
<laughs>